Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, sizlere daha önce naneler nasıl coşturulur şeklinde bir paylaşım hazırlamıştım. Ve gübre şerbeti hazırlayarak nanelerin büyümesini nasıl artırılacağını anlatmıştım. O paylaşımda da bu şişeyi kullanmıştım. Neredeyse 2,5 litrelik pet şişeye ulaştılar şeklinde anlatmıştım. Şimdi 2,5 litrelik pet şişenin boyunu yaklaşık 10 santimetre geçtiler. Ama hangisi? Şerbet uyguladığım taraf. Paylaşımı hazırlarken hazırladığım şerbeti daha çok bu alana dökmüştüm. Arka tarafa daha az şerbet kullanmıştım. Ve arkadaşlar toprak yapısı aynı, güneşlenme süresi ve şekli aynı, sulama şekli aynı ama gelişim farklı. Tek değişen etken gübre şerbeti uygulaması. Arka tarafa gübre şerbetini az uyguladık. Ön tarafa daha fazla uyguladığımız için ön taraftaki gelişim arka taraftaki gelişime göre neredeyse 3 kat daha fazla. Şimdi o gelişimi daha yakından görelim. Farkı daha yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, buradaki naneler 2,5 litrelik pet şişeden yaklaşık 10 santimetre daha uzun. Şimdi az önce gösterdiğim arka taraftaki alana geçmek istiyorum. Burada da nanelerimiz 2,5 litrelik pet şişenin yarısına dahi ulaşamadı. Bu gübrelemenin, gübre şerbetinin faydasını ve oluşturacağı farkı açıkça ortaya koyuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelişimi daha yakından gördünüz. Buradaki alan 2,5 litrelik pet şişeyi yaklaşık 10 santimetre geçti. Dediğim gibi sebzeler üzerine gübre şerbetinin etkisi büyük. Bu sebeple gübre şerbeti oluşturmayı ve gübre şerbeti kullanmayı ihmal etmeyin. Gübre şerbetinin nasıl hazırlandığını ve nanelerin nasıl coşturulduğunu anlattığım paylaşımlar birinci ve ikinci dakikalarda sağ üst köşede kart olarak, videonun sonunda bitiş ekranı olarak vereceğim linklerden tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.